Sana çükünü keserim demedim mi lan ben?
Hep öyle dediler be koç.
Bak bakalım hatırlayacaksın mı? Çalıp da sattığın kaptanın yüzüğü.
Ben yüzük falan çalmadım lan.
Ne güzel iş be. Hem hırsızlık yapacaksın, hem geminin başına geçeceksin, hem de finalde kızı alacaksın. Hangi filmmiş lan o?
Ethem, benim kaybedecek bir şeyim yok. Gençsin, yazık olur sana.
Senin o dişlerini tek tek eline vereceğim.
Bunlar diş değil, geri zekalı. Geçici. Dişim, dişim,
Bak böyle ne yakışıklı oldun.
dişlerim, dişlerim kırıldı. Ama yapılır. Gerçekten yapılır. Korkacak bir şey yok. Vallahi yok. Gerçekten.
Hırsız.
Hırsız değilim.
Hırsızsın.
Hırsız değilim.
Hırsızsın.
Hırsız değilim ben. Hırsız ben.
Hırsız.
Hırsız değilim ben.
Hırsızsın. Yapma böyle şeyler Ayzek. Gıdıklanıyorum.
Dalgalarla gülümse.
Katil oldun lan sen. Katil oldun sen.
Ben bir şey yapmadım. Hayat mücadelesi. Kim olsa aynı şeyi yapar. Herkes böyle yapıyor. Herkes yapmıyor mu?
Herkes misin lan sen?
Değilim değil mi? Düzelecek her şey. Düzelecek. Ben katil değilim. Düzelecek. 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 Ben hırsız değilim. Düzelecek. Her şey düzelecek. Ben herkes değilim. Sen herkes değilsin. Ben herkes değilim.
Ayzek aramıza hoş geldin.
Ya yüzüğe kim dayanır tontiş?
Ayzek! Ayzek!
Efendim?
Kaptana bir orta kahve.
Tamam.
Oğlum ne biçim adamlarsınız siz be? Hı? Al bak ne bu? Döşemenin altına düşmüş. Şurada param da param diye ortalığı velveleye veriyorsun. Al şunu eşek herif. Değdi mi şimdi bütün olanlara?
Değer mi abi? Değmedi. Değmez. Korktum ama çok korktum.
Tamam hadi işine bak işine.
Ne oldu lan? Bulmuşsun paranı.
İyi ki de bulmuş ha. Yoksa anamızı ağlatırdı bu.
Ya.
Olur mu abi şöyle şey?
İyi misin abi?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Korktum abi ya. Vallahi korktum.
Manitan duymasın.
Benim manitam yok ki.
<laughs> Yürü lan yürü.
Metin Arıcı. Ee... Gemide herkesi güldürüyorsunuz.
Ben de gülüyorum. Abi dişlerle ilgili ne olur bir şey olmasın. Ben dişleri yemin ediyorum yaptıracağım.
Dişler sorun değil Metin Bey.
Nasıl sorun değil?
Yani konu değil. Onu firma sigortasından yaptırırız zaten dişleri.
Gerçekten mi?
Konu değil. Sizin şimdi on dört sene oldu değil mi?
Evet abi.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani benim fikrim tabii bu. Ben buraya aynen böyle devam diye not alıyorum. Hayırlı olsun Metin Bey. Çünkü ben çalışkan insanları çok severim.
Sağ olun abi. Bu gemide gerçekten herkes çok çalışkan. Ben yani on dört yıldır burada kardeşçe arkadaşlarımla sizden bir ricam. Bu ocaktaki Önder kardeşimizi, Ercan bizim ufaklık, Mehmet abiler, Salih abiler, yani gemici arkadaşları, onları da bu şekilde olumlu bakalım. Yani olumlu bakalım, onları da kazanalım ne olur.
Hiç merak etmeyin Metin Bey. Ben size neden Ayzek dendiğini şimdi anladım.
Yani işte sevimlilik, sempatiklik, yani ne bileyim işte Ayzek. Yani bir Alex değil. Ben de iki arada kalıyorum.
Metin Bey artık merak etmeyin. Sizin dosyanız kapandı.
Sağ ol.
Merak etmeyin. <laughs> Yapın bakalım o hareketi.
Dalgalarla gülümse.
Bravo. Bravo <laughs> Metin Bey, bravo.